Hepinize arkadaşlar, ben Çınar. Bugün arkadaşlar yapacağımız tek şey Red Ball. Ay, Red Ball. Oğlum kafa karışıyor benim. Bugün sizlerle beraber Kırmızı Top 4'ü oynayacağız. Kırmızı Top 4. Yani Red Ball 4. Evet. Bugün sizlerle beraber mağarada mıydık? Orman, evet, orman, evet. Orman çocuğu. Tamam neyse. Ormanda kalmıştık. Evet, ormanda kalmıştık. Ama o ormana geçmeden önce like atmayı, abone olmayı unutmayın. Like'lar burada, abone ol orada. İnşallah like atarsınız. Sizi seviyorum. Dua okuyorum hepinize. Ve YouTube'daki yorumları yazmayı unutmayın. Ve başka videoda izlemediyseniz o videoları izleyin. Hadi videomuza geçelim. Veya oyuna. Devam. <clears throat> Ve evet arkadaşlar, devam ediyoruz, evet. Burada çekmediğimiz o bölümü yapacağız, evet. En son 16'da kalmıştık. Let's go. Evet. Şu üzümle devam ediyoruz. Hop dedik, evet. Üzümle devam ediyoruz, evet. Sesleri biraz kıstım. Ses biraz gürültü geliyor. O yüzden açıklama yapmak istemiştim. Hop dedik. Öldürdüm onu. Evet, hızlıca yapalım. Hop. Hadi bakalım. Close. Bu videoda nasıl zor olacağını eminim. Hop birik. Hop. Selamünaleyküm testere. Ne haber? Testere aşağıda. Şöyle yukarı çıkalım. Hop birik. Hop. <gasps> Az kalsın. Oh. Oha. Bir kalbim gitti ama zıpladım. Çok şanslıyım. Devam. Evet. Ses gelmiyor bu sefer de. Ben sesi kapattım çünkü gürültü geliyor ses. Selamünaleyküm. Hop bidik. Üstü. Ya üstüne düşüyor gerizekalı. Hop bidik. Hop. Hop bidik. Hop bidik. Top bullet. Yes. Hop. Üstü. Oo şükür. Tamam, orada testere var. Selamünaleyküm testere. Ne haber? Şu yıldızlı topa. Evet. Hayır. Oo, az kalsın yapıyorum lan. Hop bidik. Amına. Oh. Testere beni indirdi. Son canını da indirecekti az kalsın. Vallahi. Bir tane yıldız alalım. Hop bidik. Hop bidik. Hop bidik. Hop bidik. Hop bidik. Ya selamünaleyküm. İndirelim.
Hayır. Daha neyse olsun. Tamam. Tamam, yıldızları kaybetmemişiz. Ya oğlum çirkin güzel. Ben vallahi oyun oynamayacağım vallahi. Sinir bozucu. Dostum bu sinir bozucu. Her yerde bu sinir bozgunlar da var. Mesela diyelim ki oyunda PUBG'ye girdiğinde PUBG'de sinir bozucu oluyor. Aynen. Hadi devam edelim. Bismillah. Bunlara ne kadar da süre olacağını bileceğim. Üstüne düştü, evet. Oo, bir de. Hayır. Tabii, hop. Ezde şimdi be. Hop. Oğlum ne kadar kötü oynadım. Tamam, düzgün ekleyeceğim. Bu sefer yanına yaklaştığını ekleyeceğim. Headshot. İlk önce seni indirelim dostum. Hop. Al sana indirelim, evet. Evet. Hop bidik. Hop. Vaha. Let's go. Evet. Geldik buraya. Ah. Ya. Çok saçma oynuyorum ya. Ezik oynuyorum ben. Ay. Ya. Ezik oynuyorum. Arkadaşlar vallahi ezik oynuyorum. Bana kızmayın. Oğlum bu zor olabilir mi? Dostum bu zor olacak. Emin misin? Abi yorumlardan ne kadar da zevkliyim yani. WhatsApp'tan da paylaşabilirsiniz arkadaşlar. Meselesi arkadaşlar. Benim WhatsApp'ım da WhatsApp'tan paylaşabilirsin. Belki o hop. Oh, headshot. Abi gidelim. Evet. Bismillah. Hop. Abi hop. Aa süreli, evet. İntikam. Selamünaleyküm kale. Hop bir indirdik. İndir zıpla. Zıplar gider çekirge. Hoplar gider çekirge. Burada bir şey var. O yüzden şunu indir. Evet. Hop. Evet. Letbar oynamayanlar oynasınlar arkadaşlar. Hop. Hop. Hoppala. Görüşürüz. Selamünaleyküm. Tamam, zor olacak. Hazırsınız. 1, 2, 3. Abone olun. Abone olmayanlar üstümüze geleceğim. Hemen abone olun. Hop. Hop. Headshot. Oha, üstüne düştüm.
Abi. Abi. Aa. <gasps> Ya bir can kaldı. Öldüm. Kesin öldüm. Herkes beni indirmeye çalışıyor. Tamam, zor bir şey var. Tamam, zor bir şey var. Hayır. O be. Şükür ya Rabbim. Neyse. Aa, burada ninjalar var. Ninja tabii ki de nasıl öldüreceğimi biliyor. Testere. Çok kişi testere var. Hop, intikam. Öl. Bir tanesi ölecek. Öldü. Bir tanesi öldü mü? Abi öl. Şerefsiz ölmedi lan. Tamam, öldü mü geliyorum. Sayılmaz, öldü. Öldü sayılmaz. Hızlandırmayı açtık. Haberin olsun. Hoppadak. Gel buraya. İntikam. İntikam. İntikam, intikam. Ay. Bak az önce ne yaptım? Ay. Oo, az kalsın ölecektim. Neyse. Oo. Aa. Burada koca kafalı kare var. Önce şunu itti. Bekliyorum. Abi şu topu ilerlesene ya. Hadi bak. Hadi ilerle. Hadi, hadi kurban olayım. Kurban. Bekliyorum seni. Hadi bir. Desene şunu ya. Abi. Tamam. Şu. Hayır. Tamam. Aha geldik. Bunlar vallahi intikam. İntikam. Hop. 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 Evet. Ah. Zor bir şey var. Bir dakika, yıldız alacağım. Alacağım yıldızı. Alacağım. Tamam, evet, şunu indireceğim. Hop. Ha, tamam, evet, yukarıdaki şeyi yapmam lazım. Gel buraya. Hop. Çok kolay açtı lan. Sen bir git bakın. Hop. Hop bir açtık, evet. Hop. Yani güzel. Evet. Burada birkaç tane testere var. Yukarıda kale var. Kaleyi indirmem lazım. Hop. Testere, iki tane testere benim üstüme geliyor. O yüzden ölmeyeceğim. Vallahi. Bak şimdi videoda hayatta kalma olasılık kaç? Videoda. Hayır. Oyun çok dondu lan. Siz izlediniz mi o videoyu? Çok donuyor. Tamam, evet. Çok donuysa. Evet, devam ediyoruz. Geldim buraya. Artık adam. Bak. Oyun kasıyor, tamam mı? Ben ne yaptım biliyor musun? Telefon kendi kendine hareket ediyor. Size de öyle oluyor. Yani bana uğraşmayın. Ben yapmadım bu şeyden de. Bana kızmayın. Evet. Şuraya atlayalım. Bismillah hop. Hayır.
Hayır. Öldüm. Ama neyse tamam. Hopadak. Hopadik. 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 Evet yes. Hop hop. Zıpla gider çekirge. Hopla gider çekirge. Alın. Korkuttun beni. Git buradan. Hadi indirdim onu. Bekleyeceğim. Bekledim. Oo, su. Hadi bakalım. Üstüne atla. Hop bırak. Zıpla gider çekirge. Tamam. Bismillahirrahmanirrahim. Oyun biraz donuyor. Bana kızmayın. Devam. Hop. Hop. Oha çok hızlıyım. Hop. Tamam. Tamam. İki canlı hayatta kalacağım. Boss'ta. Boss'ta hayatta kalacağım. Oo, son anda açtım. Hop. Hayır. Aa, boss'a geldik. Evet. Önce şunu indirmem lazım. Hop hadi. Dur bir dakika. Şöyle zıplasın. Tamam evet. Bir gel. Hadi dur, yapmadım. Hop hadi. Headshot. Hadi görüşürüz. Boss'a geldik. Bismillah. Evet. Hoppala. Hoppala. Bismillah. Bu boss'u indireceğim. Gel gel. Kapışalım. Hop. Tamam. Canım gitti. Abi ay. Gel. Seni savaşmamız lazım. Dostum. Dostum bana gel. Dostum bunu yapmaman lazım. Dostum. Dostum bunu yapmaman lazım. Dostum. Hop. Hop. Yani arkadaşlar bu güncellenirse üçüncü testere gelseydi şimdiden ölmüştük. Üçüncü testere. Bu bir can gitti gittiğinde. Öylesine oluyordu. Gel buraya, seninle kapışalım. Hop hop. Headshot. Yayını aldım.
Kafama geldi ne? Hayır. Hoppala. Bu aynı ninja gibi zıplıyor. O yüzden şöyle gidelim. Araya testere çıkabilir. Dostum kapışalım. Hop. Kapıştık. Dostum kapışalım mı? Tamam. Boss benim yanıma gelmiyor. Bu kolay modu. Tamam. Bu kolay. Mesela ölmeyeceğim. Bir canla hayatta kalabilirim yani. Olur. Yes. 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 Ve karanlık fabrika. Yani karanlık fabrikanın içi. Burası. Evet. Arkadaşlar sizi tişörtteki mağazadaki şeyleri alabilirsiniz arkadaşlar. Ama almadan önce like atmayı, abone olmayı unutmasın. Bakın burada kırmızı bir red ball var burada ve ninjalı bir kare var. Yani öylesine mavi bir tişört var. Burada bir sürü kareler var. Mesela boğa, elektrik ve bombacı kare ve ninja kare olabilir aslında. Mağarada hiçbir şey yok. Amazon'dan alabilirsiniz arkadaşlar. O yüzden videoyu bitirip başlayalım. Videoyu bitirelim. Evet arkadaşlar videomuz sonuna geldik. Arkadaşlar video sonuna gelmeden önce bizim amacımız 200 abone olmamız lazım. Hemen 200 abone olalım artık arkadaşlar. Onu izlerken beğenmişsiniz arkadaşlar. Like atıp abone olup şurada bildirimi açabilirsiniz arkadaşlar. Bu başka videolarda izlemeyi unutmayın. İzlerseniz kalp atarım sizinle. Ya da izlemeyen varsa video çekebilirsiniz. Öyle olabilir. Çekenler videosu varsa yorumlara atabilir. İsterseniz. Evet, like atıp abone olup bana destek olabilirsiniz ve bildirimleri açabilirsiniz. O zaman takipte kalın. Başka videoları izlemeyi unutmayın. Başka videolarda görüşmek üzere. Kendinize çok çok iyi bakın. Hoşçakalın. Bay bay. Kendinize iyi bakın. Takipte kalın.